Merhaba arkadaşlar, aracımız iki bin on beş Clio. Şimdi direksiyon simidi kılıfını takacağız. Hadi gel abi. Şu dikiş bölümlerini aralara düzeltip, burada kabarma oluyor çünkü. Düğüm atmadan hafif böyle uzun bırakıp in gözükmeyecek yerden baş taraftan geçirip en son tarafa ip çıkmayacak şekilde iki düğüm atıp bırakıyoruz. Şu çift taraflı bantı belirli kısımlarına yapıştırıyoruz. Direksiyon kayma yapmasın diye. Arkadaşlar direksiyonumuzun bitmiş hali.